Sevgili izleyiciler, pazartesi günleri alışveriş yaparken dikkat etmek önemli olabilir. Çünkü bugünlerde yapılan alışverişlerde sürpriz masraflarla karşılaşabilirsiniz. Süpermarketlerde haftanın yeni promosyonları genellikle pazartesi günlerinden itibaren geçerli olur ve bu promosyonlar henüz fiyatlandırılmamış da olabilir. Bu durum kasada alışverişinizin tahsil edilirken önceki fiyatının fiyatlarıyla gerçekleşebileceği anlamına gelir. Bu yüzden ödeme yaptıktan sonra fişinizi dikkatlice kontrol etmeniz önemli. Yapılan alışverişlerde fiyat hataları özellikle pazartesi günleri sıkça karşılaşılan bir durum. Bazen fişteki rakamlar yanlış aktarılabiliyor ve ürünler yanlış fiyatlandırılabiliyor. Bu tür hataların farkına varmak ve düzeltmek için fişinizi dikkatlice tek tek incelemeniz önemli. Her ne kadar küçük bir fark gibi görünse de haftalık alışverişlerde birkaç sentlik hata bile birkaç euroya kadar çıkabiliyor. Matematik hesabı yapmak istemeyenler için alışverişe giderken yanlarında broşür veya marketin uygulamasını içeren bir akıllı telefon bulundurmak faydalı olabilir. Bu şekilde teklifleri yakından takip ederek fiyat hatalarını fark etme şansınızı da arttırabilirsiniz. Eğer fişinizde bir hata fark ederseniz bunu hemen kasadaki görevliye bildirmeniz önemli. Hesaplama hatalarını erken aşamada tespit etmek hem sizin hem de marketin çıkarına, çünkü doğru hesaplamanın yapılması gerekiyor. Günün sonunda doğru hesaplama yapıldığında her iki tarafta kazançlı çıkar. Unutmayın ki promosyonlar sadece pazartesi günleriyle sınırlı değil. Çoğu zaman haftanın diğer günlerinde de geçerli olabilir. Bu nedenle alışveriş yaparken her zaman fişinizi dikkatlice kontrol edin. Bu küçük önlem bütçenizde önemli tasarruflar sağlayabilir. Bizden söylemesi. Sizin markette böyle karşılaştığınız durumlar oldu mu? Bizlerle paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz.